İki türbeye gideceğiz. Çok yakın. Gün içerisinde geri dönmüş olacağım. İki İhlas, bir Fatiha okumanız hepinizin hayrına. Yeni çıktım. Bazı türbelerde çekim yapmıyorum. Çıkışımı gösteriyorum. Fırsat bulursam tekrar bir canlı yayın daha yapabilirim. Haber ne zaman gelecek hocam? Güzel kızım. Şu an bir canlı yayında soru cevap yapmıyorum. Akşamları genelde soru cevap yapıyorum. Görüşürüz. Dualarımızı Allah kabul etsin.